Allah'tan var ya çiçekçiye rast geldik. Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldin.
Üstadım hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ee, çiçek lazım bana acil. Geç kaldık.
Acil.
Aynen öyle.
Ne, ne amaçla?
Şöyle söyleyeyim sana, e, kaynana ziyareti. <laughs>
Eyvah, sen yanmışsın o zaman ya.
Ben yandım yandım da sen e, bana böyle beslenilebilecek çiçek ya. Böyle harcanmasını istemiyorum da.
Nasıl?
Orkide daha mı mantıklı olur ya?
Kaç yaşında teyze şey?
Anne mi? Ee, elli elli beş falan.
Ay işte tamam, onun için ideal ya.
Ya da kırk beş, kırk, <laughs> on sekiz.
Ama <laughs> o zaman biraz daha indir.
Yani sen böyle otuzlu yaşlarda, o da hiç olmadı, o hiç olmadı.
otuzlu yaşlardaysa o zaman bir tane orkide düşünebilirsin.
Yok abi sen, ben iyice battım, sen bana bir tane orkide ver. <laughs> O, o orkide en güzeli ya.
Tamam, orkide vereyim ben. Orkide bunlar.
Kızına da almıştım.
Ha.
Evlilik için zor para biriktirdik. Sen çiçek için diyorsun ki elli lira. Çok fazla.
Şimdi evlenmeye kalkan kişi bir defa maddi rahatlığı içinde olmazsa evlenmeye hiç kalkışmayacak.
He, maddi rahatlığı olmayanlar evlenemez yani, öyle mi diyorsun abi?
Evlenir ama nasıl evlenir? Sonra ne yapacaksın?
Yani birbirlerini seven insanlar illa maddi durumu yetersizse evlenmesin diyorsun yani, öyle mi?
Bence evlenmesin.
Ben gidip tanıştığımda ben ilk kez tanıştım. Seni Adnan şimdi ikinci kere görecek anne ama tabii bu sefer çok farklı.
Hı hı. Tabii seninki daha kötü oldu. Tabii.
Çünkü ilk sefer daha çok başındaydık.
Evet.
Her şeyin çok fazla şey oldu.
Olayların başındaydı. Her şey farklıydı. Şimdi daha farklı.
Nasıl karşılayacak?
Evet.
Adnan şu an muhtemelen çok, çok heyecanlıdır.
Heyecanlıdır. Evet. E benim de ona soracağım şeyler var zaten biliyorsun. Aradan epey bir zaman geçti.
Bayağı zaman geçti ve bayağı şey oldu.
Bayağı soracağım şeyler var. Evet, olaylar değişti, gelişti.
Ve hep tek taraflı e, konuşuldu, tek taraflı dinlendi.
Evet,
Dolayısıyla ben e, kendimi hep tek başıma ifade etmek zorunda kaldım. Halbuki biz ailece de çok fazla şey paylaştık e, ilişkimle alakalı.
bir aileyiz tabii.
E, az bir zaman kaldı ve doğru kararı vermek istiyorum ve e, en konu konuşmamız gereken şeyler de var.
Tabii bizim arzumuz da o. Ailen olarak bizim de arzumuz o. İyi düşünmen, iyi taşınman her konuda.
O yüzden
İyi olacak inşallah Didem her şey.
inşallah ben de öyle istiyorum anne.
İyi olacak, iyi olacak, iyi olacak.
İyi olması için bunca mücadeleye veriyorum. Bunu çok iyi biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Yaşadıklarımı çok iyi biliyorsun.
Ben de onun için zaten diyorum.
Sabrımı da biliyorsun.
E biz de aile olarak biliyorsun bu kolay bir şey değil.
Senden almışım sabrımı.
Evet, evet, sabır durur.
Çok sabırlı.
Selamun aleyküm.
Oo, merhabalar. Hoş geldin.
Hoş bulduk Fazilet anneciğim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Hoş geldin.
Bu size layık değil ama şöyle küçük bir hediye.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Lila mor. Çok güzel. Gel
Estağfurullah.
Hoş geldin.
bakalım Adnan Bey. Seninle konuşacaklarımız var. Seninle konuşacağımız çok şeyler var.
<laughs> Ellerinize.
Özlemişsindir beni.
Valla uzun zaman oldu görüşmeyeli. Bir e, programın başlarında e, evet görüşmüştük.
Evet, görüştük.
Ama uzun zaman sonra çok şükür valla.
İyi gördüm. Seni iyi gördüm.
Sağ olsun Didem bakıyor bize ya. <laughs>
Didem bakıyor. Hiç öyle demiyorsun ama. Hiç Didem bakıyor demiyorsun.
Diyorum ya, onun hakkını, onun hakkını asla yemem.
Diyor musun?
Çok kahrımı da çekti, e, çok sıkıntı da çekti, bana da baktı. Yani bir hani derler ya, yuvayı dişi kuş kurar. Her şeyi sonuna kadar yaptı yani. Allah ondan razı olsun. Allah sizden razı olsun. Onu öyle güzel yetiştirmişsiniz ki.
Teşekkür ederim ama bazı şeyler var işte beni kırdı, üzdü. Az çok tahmin ediyorsundur.
Var. Tahminlerim var zaten.
Şu yumurta olayı hiç unutmadım. Yumurta olayını.
Evet. Bayağı hatalıydım.
Değil mi? Bayağı bir e, kötü bir şeydi.
Yok, çok hatalıydım.
Ailece çok gerçekten çok üzüldük. E, çok yıprattık. Bunu anlatayım ben gerçekten. Hatta Didem'e söyledik bunu. Bir anda nasıl hazmettin, ne yapacaksın diye de düşündüm yani. Pek ve ben etrafımdan da çok şey aldım bu konuyla ilgili.
Ve çok
Anneliğim sorgulandı hatta.
Ya zaten ondan sonra öyle bir hata yaptığımı,
Pek kuzu gibi olmadın ama. Görüyorum kuzu gibi değilsin hala. <laughs> Değilsin kuzu gibi de.
evlilik kararı siz de uygun görürsünüz.
Evet.
Zor bir karar.
Evet, ona gelelim. Ona gelelim, evet, o nişan olayı.
bu yüzük meselesinde
Evet, o olay e, hakikaten üzdü bizi. Benim ailen de aynı şeyleri söyledi. Hani ben Didem'den duyduğumda çok üzüldüm. Hani kızım keşke bunu bana söyleseydin, bizim fikrimizi alsaydın dedim. İşte çok ani oldu. Ee, keşke bir hani düşünme süresi isteseydin dedi. Ama herhalde o Kartepe'nin büyüsüne kapıldı, kapıldı diye düşündüm.
Ya şimdi e, evlilik için zaten başladık bazı şeylere ama bir anda böyle bir kararı verip böyle bir adım atmak benim açımdan da ben de haber vermedim. O da aynı şekilde böyle bir şeyin izini almadı. Ee, zaten biz kendi aramızda bunu yapsak da sizin rızalarınız tabii bizim için önemli.
Tabii.
Biz böyle bir adım attık. Dedik ki hadi biz Bismillah diyelim. Daha sonrasında ailelerin gönlünü alabilmek için elimizden geleni yapalım diye.
bahsediyor.
Yani ben şok oldum yani küsken evlilik teklifi gelince şaşırdım.
Bir hafta burnumdan getirdiği süreçte yaptı anne.
Tabii tabii tabii. Biliyorum, yok. İyi yakın.
Ben biraz bilerek yaptım.
O ara çok yakın.
<laughs> Ben bilerek yapmıştım.
Bilerek yaptı.
Annem sana karşı yaptığım şeyleri izledikçe, gördükçe inanamıyor.
Evet, bazı şeyleri mesela soruyor, ediyor. İşte şunu yapsam şöyle mi olur filan.
Hayret Didem, ne yapıyorsun sen diyorum.
Çok,
Evlilik yani tabii ki birbirinizi tanımanız çok önemli ama e, evlilik süresi içinde de tanımalı, tanınıyor. Tanıyacaksınız birbirinizi daha iyi. Öyle düşünüyorum. Bunda bir, bir de evden çok etkiler var üzerinizde.
çok aynen biliyorsun.
Ee, çok hoş olmayan şeyler oluyor. Ya ben çirkin denebilecek konuşmalar görüyorum falan. Yani bazen üzülüyorum. Birkaç kere ciddi anlamda hakikaten yani tansiyonu yükseldi, üzüldüm.
Psikolojim etkileniyor.
Ee, ister istemez.
E, kaç kere bana neyin var diye soruyorlar. Bir şeyim yok demek zorunda kalıyorum. Çünkü ben e, ailemin içerisinde bir sürü şey de yaşandı, konuştuk biz.
Tabii.
Annemle ayrı, babamla ayrı, hatta kız kardeşimle ayrı.
Tabii.
Ve onların ayrı ayrı, hatta komşularımızın bile etkilendiği çok şey var.
Tabii.
Ama ben bunların hiçbirini e, taşımadım. Ne ilişkime bir güne bir gün Adnan'a dememişimdir ki ailem böyle böyle bir şey dedi, şöyle böyle bir şey dedi. Asla. O meseleyi kendim çözmeye çalıştım hep.
E biz de öyle oldu. Yani bende de e, hani tavırları, çevrem, arkadaşlarım, aile hepsi dedi. Nasıl annesin sen, işte çocuğuna böyle davranılıyor, Didem bak bunları yaptı mı, neden böyle diyorlar, neden öyle, git orayı dağıt. Bunu diyen bile var. Gerçekten bunu diyen bile arkadaşım oldu.
Peki Fazilet annem bir şey soracağım. Bu Dido sinirlendiği zaman böyle dinlemiyor ve inanılmaz uzun süre tribi sürüyor. Çok uzun süre sinirleniyor.
Evet, bana çekmiş.
Annem de öyle.
Sakinleştirmek için ne yapmam gerekiyor?
Onu babama <laughs> soramazsın. Anneme değil.
Yani gerçekten bana çok benziyor konuda. Ben de çünkü birkaç gün sürdürürdüm.
Ya çok fazla sürüyor bazen.
Aynen.
Ee,
Vallahi insan gördüğünü yaparmış. Annem ne, ne yaparsa aynısını yapıyordum.
Ya şimdi ben
ya e, belki güzel bir şey değil ama e, şey biraz daha fazla ilgi, biraz daha böyle e, alttan alma e, şey yapar.
can yakıcı.
Çabuk çabuk e, yapar yapar.
İşte onu da Adnan <laughs> beceremiyor hani.
Biraz daha fazla çiçek al bakalım, gönlünü yap. E, kadınlar çok kolaydır aslında. Erkekler bunu bilmiyor.
Kadınlar kolaydır da Didem kadınlar kategorisinden biraz <laughs> daha farklı. Peki yanlış anlamazsanız bir şey diyeceğim. Bu kıyafet konusunda biraz e, çok karıştım Didem'e bugüne kadar da.
Evet, çok karıştım, çok karıştım.
E, yani
Ama şimdi hiç elbise giydirmiyorsun, hiç etek giydirmiyorsun. Yani ben bakıyorum,
giyiyor canım elbise, uzun elbiseler giyiyor.
hiçbir şekilde uzun elbise.
Ayak bileğime kadar uzun olan elbiselerden giyebiliyorum artık.
Uzun elbise. Yani ben oturuşuna bakıyorum, ee, çok dikkat ediyor. Oturuşu gayet muntazam. Onda bile suratını asıyorsun yani. Bakıyorum, oturuş, hiçbir yer gözükmüyor, hiçbir şekil göremiyor ekrandan, gayet hanım hanımcık oturuyor.
Görmesi yetiyor ya. Evet.
Ama senin suratın düşüyor.
Şimdi kızlar evi durmuyor. Şimdi bir hararet var. Her an kavga çıkabilecek bir pozisyonu var.
Var.
Bir tartışma durumu var.
Didem hareket ederken Didem'in yerinde durmaması gibi bir özelliği var. Kavga ederken bir sağa gidip sola gidip soldan sağa gitme gibi bir durumu var.
Tartışırken duram. Ne yapayım?
Tartışırken kendi kaybettiği bir durumu var.
Evde poz vererek tartışan kızlar var. Ne yapayım? Öyle mi olayım? Böyle duruyor, böyle duramam.
Rahat kıyafette sen daha rahat tartışmıyor musun mesela?
Ben ben tartışmaya gelmedim ki oraya. Keşke hiç tartışmasam. Ama beni çileden çıkartıyorlar.
Keşke işte.
Ben ne yapayım?
O bir küspeler var, bir şeyler var, yükselişler var senin arada bir filan. Mesela bugün seyrettim tabii sizin bir on beş gün öncesi filan ve çok çok farklı. Hep sen e, fazla mı ilgi istiyorsun? Didem sana az mı ilgi gösteriyor?
Allah Allah.
Geçen hafta mesela bir konuşmanızda acaba dedim şimdi Didem mi ilgi göstermiyor diye kızdı Adnan, bir kırmızı oda olayınız var.
Hangi?
Sen çağırdın, sen konuş diyorsun filan böyle. Hiç mi konuşacak bir şey bulamıyorsun? Yok.
Yemin ediyorum hiç hatırlamıyorum.
Ben bugün seyrettiğim için e, sürpriz mi bekliyorsun?
Benim alınganlığımın üstümde olduğu gün mü?
Evet.
Ha, tamam.
Niye böyle bir günler mi var
Hatırladın mı hangi gün?
Ve
alınganlığın o?
Ben işte bazen anne bir, bir, bir moda giriyor.
bazen bazen tutuyor.
Mesela ya öyle bir yanlış anlıyor. Ve o suratı düşüp bütün günümü bana zehir edebiliyor mesela. O huyun, oyun törpülemem lazım.
Onu ben de görüyorum. Sabahleyin kötü geliyorsun böyle sürdürüyorsun.
Öyle değil hayatım diyorum. Yanlış anladım. Mesela şu, şurada şöyle kinayeli güldün diyor. Hayır öyle değil dememe rağmen uzatıyor. Bütün bir günümü çöp ediyor.
Dediğim gibi yani e, biraz daha onlara dikkat edersen daha iyi olur.
Başım gözüm üstüne.
Bu arada yalnız e, bir şeyden söyleyeceğim. Dikkatimi çekti. Ama hiç hoş bir şey değil. Bak ne kadar oldu oturalı?
Bayağıdır buradayız.
Yani bir çay, bir kahve, ne bileyim ben yani bilmiyorum yani bu kadar zaman geldi, bu kadar bir şey oldu. Vallahi kurudum yani.
Hadi ben de aldım Adnan sen.
Konuşalım diyoruz, konuşalım. Hani biliyorum erkek söyler benim bildiğim masada değil mi bu tür şeyleri Adnancığım?
Evet anneciğim. Ee, haklısın annem.
Evet ya. Eksi aldın Adnan, eksi.
Ee, heyecanımı maruz görün anneciğim.
Eksi aldın.
Hani benden önce oturunca Didem bunu düşünmüştür diye düşündüm de.
Ama masanın erkeğisin sen şu anda.
Seni bekledik.
<laughs> Biz seni bekliyoruz.
Bayağı da bekledik. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Evet.
Peki açıkçası e, Mehmet amcam ne düşünüyor? Bizim hakkımızda var mı bir düşüncesi?
Evet. Yani Mehmet, e, eşim de kızım da bu olaya pek dahil olmak istemedi şu an için. Onlar biraz fazla etkileniyorlar. E, Tuğçe biraz hassas, o etkileniyor. E, Mehmet de bir doğu erkeği. Az çok bilebilirsin. Hareketler, konuşmalar işte e, tabii o biraz daha rahatsız oluyor filan. Daha farklı düşünüyor ama tabii e, pek açık fikrini söylemiyor. Yani çok net söylüyor. Pek açık fikrini söylemedi. Bu konuda konuşmadık.
Ya işte bizim sıkıntımız, yine söylüyorum. Bizim bu yaşadığımız sorunları belki Tuğçe de şu an sözlüsüyle, nişanlısıyla yaşıyordur ama aramızdaki fark, onlar sizden uzakta yaşıyorlar. Hani sizin haberiniz olmuyor. Biz sizin gözünüzün önünde yaşıyoruz.
Evet, onda tabii biraz ortada yaşamak var.
Bu da daha çok etkiliyor.
Konular ortada yaşanmıyor.
Bizim sıkıntımız biraz ortada yaşamak. Açıkçası hani ee, gün gelir bu program bittikten sonra olur. Program bitişine yakın olur. Ben e, Mehmet amcamın ellerinden öpmek isterim. Onun da gönül rızasını almak isterim.
İnşallah.
Düşüncesini almak isterim.
İnşallah tabii o günler geldiğinde muhakkak olacaktır onlar da. Zamanla her şey herhalde o günlerde gelecektir.
İnşallah.
Öyle düşünüyorum.
İnşallah.
Gidişat öyle gidiyor. Bilmiyorum, iki ay bir zaman ama
Hemen hemen bir iki ay gibi bir zamanımız kaldı.
yani kısa zaman da değil.
İki ay çok uzun bir zaman.
Kısa bir zaman da değil iki ay. Çok şey değişebilir. Benim söylememi istediğim bir şey var mı?
Şikayetlerimi ona...
Bir anne olarak, bir kaynana olarak.
Yok anne. <laughs> Benim, benim yok anne.
Hı? Yok.
Ben ona söylüyorum zaten. Sen de kendi düşüncelerini söyledin bir anne olarak.
Evet.
Çünkü e, ben kendimi çok yalnız hissettiğim şeyler yaşadım.
Hı hı.
Program süresi ve o ev içerisinde.
Evet.
Evet, Adnan yanımdaydı ama bana karşı çok fikir var. Bir sürü başla mücadele etmek zorundayım ben. Bir sürü ağızla. Tek başıma.
Evet. Evet, bazen görüyorum altı yedi kişiyle gerçekten çok zor.
Ee, evet. Bel altı vurmadan, hakaret etmeden, sadece yaptıklarını onlara, yaptıklarının yanlış olduğunu söyleyerek, ama bunun da üslubu çok, bunca farklı insanla anlaşmak çok zor bir şey.
Yani çok zor, çok çok çirkin.
Üstün bir sabır ve gerçekten iyi bir zeka istiyor. Ee, ben bu böyle olduğumu düşünmemiştim.
Çok çirkin konuşmalar.
Benim tek gayem doğru insanı bulmaktı.
Evet. Bu düşünceyle girdi.
Ama e, yaşadıklarımdan da görüyorum ki e, bulabileceğim en doğru kişi.
Bulduğunu zannediyorsun.
Orada bulmuşum zaten.
Ben de konuşmak istiyordum zaten. Ee, hani iyi oldu bu birleşmemiz, konuşmamız.
Yo, çok iyi oldu. Ben de uzun zamandır bekliyordum. Bunu hani e, hiç Didem'e de söylemedim açıkçası.
Evet, evet.
Sadece kendi içimde yaşıyordum bunu.
Evet.
Dün öyle bir söyledim Kırmızı Oda'dayken, Allah razı olsun. Bu kadar çabuk halledeceğini düşünseydim <laughs> önceden söylermiş.
İşte çalışıyor olmam,
Başım üstüne.
Evet.
işte bu son olaylar işte ailesi. O yüzden zaten bunlar bu kadar şey yaptı ama ben de gelmek isterim yani. Sizi ziyaret, evde ziyaret etmek isterim. Özellikle o böyle nazlı damatlar tekrar
Her zaman.
Ay.
görmek, tekrar konuşmak isterim.
Bir kız evi naz evi
Her zaman, her zaman.
Şöyle
Kapımız sonuna kadar.
değil, erkekler evi naz evi bizde anne.
yani ben onu ben onu çok üzülüyorum
Bizde başka.
Bunu ben üzerime alınmıyorum.
yani kızlar sıraya giriyor erkekler için.
Az çektirmedim.
Neden erkekler hiç sıraya girmiyor? Neden hiç iki üç adayı olmuyor erkeklerin? Yani ben niye? Çok güzel kızlar var, çok hoş kızlar var, çok aklı başında kızlar da var.
Vallahi annem ben bulacağımı buldum, gerisi beni pek <laughs> enterese etmiyor.
Ya bilmiyorum ben işte o...
Bizim erkekler nazlı devamlı bir şeyler yapmasını istiyorlar.
Evet.
Biraz beni örnek alsalar, devamlı kendileri sevdiği kadının mutlu olabilmesi için bir şeyler yapsalar daha mantıklı olacak.
Evet.
Ama onlar genelde bir şeyler bekleyen taraf oluyor genelde.
Yani evet evet yani başından beri öyle ama başından beri hep erkekler erkeklerin iki üç adayı var. Ama ben bir kızın iki üç adayı olduğunu görmedim hiç. Yok.
Evet.
Hep erkekler. Bu, bu bana hiç hoş gelmiyor. Evet. İnşallah her şey iyi olur.
İnşallah anneciğim.
Her şey güzel olacak.
Desteklerinizi, dualarınızı eksik etmeyin, yeter bizim.
O konuda yanınızdayım ama tabii biraz daha dikkatli olursan beni en azından beni üzmeyecek.
Tamam, başım gözüm üstüne, yok.
Yani yaparken hareketleri biraz dikkat edersen, anneme ne söz verdim dersen mesela çok sevinirim bunlara.
Ee, tamam anneciğim. Tamam. Başım gözüm.
Ee, ben müsaade isteyeyim. Biliyorsun cenazemiz var.
Evet.
Evde bekleyen misafirlerim var.
Tamam anneciğim.
Teşekkür ederim. Hadi yavrum.
Anneciğim biz seni geçirelim.
Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak oğlum. Hadi sağ ol canım.
Ayağınıza sağlık.
Gel anneciğim gel.
İnşallah bekleriz eve de.
Hadi görüşürüz.
Biz beraberiz.
Ben... Tamam, tamam, tamam.
Hadi gel.
Hadi görüşürüz. Ha beraber gidiyoruz. Ben niye götüreyim?
Yok yok, kapıya kadar. Buyurun.
Kapıya kadar geçirelim anneciğim.
Ha teşekkür ederim.